Merhaba arkadaşlar. Akademi Dünyası Uzaktan Eğitim Merkezi olarak sizlerle bugün Kamu Personeli Seçme Sınavı iki bin yirmi yılı Lisans Bölümü Genel Kültür bölümünde yer alan vatandaşlık sorularını çözeceğiz. İlk sorumuza isterseniz bir bakalım. Normalde Genel Kültür bölümünün kırk altıncı sorusu ancak vatandaşlık dersinin birinci sorusu olarak karşımıza çıkan bir soruyla başlıyoruz. Sorumuz, Adalet Bakanı aşağıdakilerden hangisinin başkanıdır şeklinde karşımıza çıkıyor. Ve bu sorunun biz hangi bölümden gelen bir soru olduğunu biliyoruz arkadaşlar vatandaşlıkta. Yargı bölümünden gelen bir soru olduğunu biliyoruz. O zaman şunu söyleyebiliriz. iki bin yirmi lisans bölümünün vatandaşlık sorularından ilki yargı konusundan gelmiş durumda. Bakalım sorumuzun şıklarına. A. Hakimler ve Savcılar Kurulu. B. Türkiye Büyük Millet Meclisi Adalet Komisyonu. C. Yüksek Seçim Kurulu. D. Türkiye Büyük Millet Meclisi Anayasa Komisyonu ve E şıkkında Devlet Denetleme Kurulu. Sorumuzun doğru cevabı A şıkkında yer alan Hakimler ve Savcılar Kurulu'dur. Çünkü çok iyi biliyoruz ki Adalet Bakanı Hakimler Savcılar Kurulu'nun doğal bir üyesi, aynı zamanda da başkan olarak görev yapmaktadır. Dolayısıyla da doğru cevabımız A şıkkında yer almakta olan Hakimler ve Savcılar Kurulu'dur. İkinci sorumuza bakacak olursak, bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'nda güvence altına alınan temel hak ve özgürlüklerden aşağıdakilerden hangisi kapsamındaki herhangi birinin kamu gücü tarafından ihlal edildiği iddiasıyla Anayasa Mahkemesi'ne bireysel başvuru yapılabilir? Bu soruya baktığımızda da gene vatandaşlık dersinin temel hak ve hürriyetlerin kullanılması başlığı altından bir soruyla karşı karşıya kaldığımızı görüyoruz. Buradaki soruda şunu soruyor aslında. seksen iki Anayasası'na göre aşağıdaki haklar haklardan hangisinin içeriğinde bir sıkıntı yaşanırsa direkt Anayasa Mahkemesi'ne bireysel başvuru yapabiliriz diye bir soruyla karşılaşıyoruz. A şıkkı Uluslararası Adalet Divanı statüsü, B şıkkı Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi, C şıkkı Birleşmiş Milletler Anlaşması, D şıkkı Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi ve E şıkkı da Avrupa Birliği Anlaşması. Buradaki doğru cevabımız da arkadaşlar bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'nın temel hak ve hürriyetlerinin de temelini oluşturan D maddesinde yer alan Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi olacaktır.
Peki diğer sorumuza bakalım. seksen iki Anayasası'na göre aşağıdakilerden hangisi Cumhurbaşkanı'nın görev ve yetkilerinden biri değildir? Şimdi hatırlayacak olursak ilk sorumuz yargı ile ilgili gelmişti. Adalet Bakanı'nın kimin hangi kurulum başkanı olduğunu soruyordu. İkinci sorumuz temel hak ve hürriyetlerle ilgili gelmişti. Anayasa Mahkemesi'ne bireysel başvuruyu soruyordu. Bu sorumuzda arkadaşlar yürütme ile ilgili, yürütme organı ile ilgili bir soru ve neyi soruyor bize? seksen iki Anayasası'na göre aşağıdakilerden hangisi Cumhurbaşkanı'nın görev ve yetkilerinden biri değildir diye soruyor. A'ya bakıyoruz. Gerekli gördüğü takdirde yasama yılının ilk günü Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde açılış konuşmasını yapmak. B maddesi, milli güvenlik politikalarını belirlemek ve gerekli tedbirleri almak. C maddesi, milletler arası anlaşmaları onaylamak ve yayınlamak. D maddesi, kanunların anayasaya şekil ve esas bakımından aykırılığı gerekçesiyle Anayasa Mahkemesi'nde iptal davası açılmasına karar vermek ya da açtırmak. E maddesi, genel af ilan edilmesine karar vermek. Şimdi arkadaşlar ilk dört madde Cumhurbaşkanı'nın görevleri arasındadır. Ancak E maddesinde yer alan genel af ilan edilmesine karar vermek yasama organının yani Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin görevleri arasındadır. Dolayısıyla doğru cevabımız da E maddesinde yer alan genel af ilan edilmesine karar vermek olacaktır. Diğer soru. altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu'na göre aşağıdakilerden hangisi devlet memurlarına verilebilecek disiplin cezalarından biridir diye geliyor. Tamamıyla bir idare hukuku sorusu arkadaşlar. Vatandaşlığın idare hukuku bölümünden gelmiş bir soru. A şıkkı idari para cezası, B şıkkı aylıktan kesme, C disiplin olarak karşımıza çıkmıştır. Diğer sorumuz. Aşağıdakilerden hangisinin seçiminde siyasi partilerden aday olunamaz? Aslında arkadaşlar bu soru hem idare hukuku sorusu hem yasama sorusu olarak karşımıza çıkabilir. Ama cevap anahtarına baktığınız zaman daha çok idare hukuku sorusuymuş gibi karşımıza çıkıyor. A maddesi belde belediye başkanlığı siyasi partiden aday olunabilir. B maddesi il genel meclisi üyeliği siyasi partiden aday olunabilir. C maddesi Büyükşehir İlçe Belediyesi meclis üyeliği evet olabilir. E maddesi il belediye başkanlığı evet siyasi partiden aday olunabilir. Ama D maddesinde yer alan mahalle muhtarlığı ve ihtiyar heyeti üyeliği burada siyasi partilerden aday olunması diye bir kavram söz konusu değildir arkadaşlar. Doğru cevabımız D şıkkı olarak karşımıza çıkmaktadır.
Diğer sorumuza bakalım. Türkiye'de bazı şehirlerde belediye otobüsleriyle belirli hatlarda yirmi dört saat sefer yapılarak toplu taşıma hizmeti sunulmaktadır. Yani neyden bahsediyor burada? Hiç ara vermeksizin yirmi dört saat boyunca ulaşım hizmeti verdiğinden bahsediyor. Bu durum kamu hizmetlerine egemen olan aşağıdaki ilkelerin hangisiyle ilişkilidir? A. Tarafsızlık, B. Meccanilik, C. Süreklilik, D. Eşitlik, E. Uyarlama. yirmi dört saat boyunca taşıma hizmeti yaptığını söylediği için doğru cevabımız ne olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar bizim? Süreklilik olarak karşımıza çıkıyor. Yani dolayısıyla doğru cevabımız C şıkkı olarak tanımlanabilir. Evet arkadaşlar, bir başka soruya bakalım. Yukarıdakilerin hangileri hukuk yargılamasında üst derece veya yüksek mahkemede başvurulabilecek kanun yolları arasında yer alır? Bir yukarıdakilere bakalım nelermiş bunlar. Bir, istinaf, yani Bölge Adliye Mahkemesi ya da Bölge İdare Mahkemesi'nin başvurduğu yargı yolu. İki, temyiz, Yargıtay ya da Danıştay'ın başvurduğu yargı yolu. Üç, ilk itiraz. Böyle bir yargı yolu daha çok adli yargıda ya da birinci derece yargı yollarında vardır. Ama yüksek mahkemede başvurulabilecek kanun yolları dediği için bizim için doğru cevap istinaf ve temyiz olacaktır. Hangi şıkta var bir ve iki diye bakacak olursak C şıkkında bir ve ikinin olduğunu ne yapabiliyoruz arkadaşlar? Rahatlıkla görebiliyoruz. Yani bir yargı sorusu daha karşımıza çıkmış oldu diyebiliriz. Bir başka soruya bakalım. Bu soruya baktığımızda neyi görüyoruz biz arkadaşlar? Temel hukuk kavramlarını görüyoruz. Yani vatandaşlık dersinin temeli, en başını görüyoruz. Ve burada da medeni hukukun alt dalı olan aile hukukuyla ilgili bir soruyla karşı karşıya kalıyoruz. Bakalım sorumuza. Aşağıdakilerden hangisi anne ve babanın ergin olmayan çocuklarının şahsı ve malları üzerinde sahip oldukları bir yetkidir? Sorumuz bu. Aşağıdakilerden hangisi ana ve babanın ergin olmayan çocuklarının şahsı ve malları üzerinde sahip oldukları bir yetkidir? A. Vasilik, B. Velayet, C. Kayyımlık, D. Kamu vesayeti, E. Özel vesayet. Arkadaşlar bu sorunun doğru cevabı B maddesinde yer alan velayettir. Çünkü anne ve baba ergin olmayan çocuklarının kendileri, yani şahıs hakları ve malları üzerinde velayet hakkına nedir? Sahiptir diyebiliyoruz. Doğru cevabımız B şıkkı dolayısıyla. Peki bir başka sorumuza bakalım. Gene bir hukuk temel kavramları sorusu, gene medeni hukukun alt dallarından birisi beşinci tamamlayıcı kitabı olan Borçlar Kanunu ile ilgili bir soru.
altı bin doksan sekiz sayılı Türk Medeni Kanunu'na göre aşağıdakilerden hangisi sözleşmenin kesin hükümsüzlüğü sonucunu doğuran nedenlerden biri değildir? Sözleşmenin kesin hükümsüzlüğü sonucunu doğuran sebeplerden biri değildir. A. Sözleşmenin kanunen emredici hükümlere aykırı olması kesin hükümsüzlük sebebidir. B. Sözleşmenin kişilik haklarına aykırı olması kesin hükümsüzlük sebebidir. C. Sözleşme konusunun başlangıçtan itibaren objektif ve sürekli olarak imkansız olması kesin hükümsüzlük sebebidir. D. Sözleşmenin kamu düzenine aykırı olması kesin hükümsüzlük sebebidir. E maddesi, sözleşme bedelinin borçlu tarafından ödenmemiş olması, arkadaşlar bu bir kesin hükümsüzlük sebebi değildir. Hatta hükümsüzlük sebebi olarak bile kabul edilmez. Burada borçlunun borcunu ödememiş olması sözleşme ile ilgili davalık olmaya sebebiyet verebilecek bir durumdur ama kesin hükümsüzlük sebebi değildir. Dolayısıyla doğru cevabımız da E şıkkı olarak karşımıza çıkmıştır. Şimdi bu sorudan itibaren artık K P S S vatandaşlık sorularının güncel olaylar ve genel kültür kısmıyla karşı karşıya kalıyoruz. Buraya kadarki sorulara bakacak olursak yargıdan iki tane soru, idare hukukundan üç tane soru, bunun dışında yürütmeden bir tane soru ve temel hak ve hürriyetlerden bir tane neyle karşı karşıya kaldık? Soruyla karşı karşıya kaldık. O zaman şunu söyleyebiliriz biz rahatlıkla. iki bin yirmi K P S S lisans grubunun vatandaşlık sorularının dağılımına baktığımız zaman ağırlık, yargı ve hangi konuda kaldı arkadaşlar? İdare hukuku konularında kaldı. Bundan sonrası zaten genel kültür ve güncel olaylarla ilgili sorularımız. Bakalım sorumuza. bin dokuz yüz kırk beşte Nobel ödülünü Howard Florey ile paylaşan ve penisilini keşfeden bilim insanı aşağıdakilerden hangisidir? A. Albert Einstein, B. William Harvey, C. Enrico Fermi, D. Alexander Fleming, E. Michael Faraday. Arkadaşlar bu sorunun doğru cevabı, yani penisilini keşfederek Howard Florey ile Nobel ödülünü bin dokuz yüz kırk beşte paylaşan bilim insanı Alexander Fleming olacaktır. Yani D şıkkında karşımıza çıkacaktır doğru cevap. Bu soru bir genel kültür sorusudur arkadaşlar. Güncel olaylarda karşımıza çıkmıştır. Bir başka soruya bakalım. Gene aslında edebiyat kökenli bir genel kültür sorusu. Milletlerin kaderi yaşadıkları coğrafyanın etkisindedir. Coğrafyası müsait olmayan, medeni etkileşim ve yayılma alanı bulamayan milletler medeniyetsiz, geri ve cüce kalırlar. Sözleriyle bilinen ve Mukaddime adlı eseriyle tanınan bilim insanı aşağıdakilerden hangisidir?
A. Farabi, B. Gazali, C. İbn Haldun, D. İbn Rüşd, E. İbn Sina. Mukaddime adlı eseri yazan ve milletlerin kaderinin nasıl ortaya çıkabileceği hakkında araştırmalar yapmış olan bilim insanı C şıkkında yer alan'dır. A. Cahit Sıtkı Tarancı, B. Ahmet Kutsi Tecer, C. Ahmet Muhip Dranas, D. Necip Fazıl Kısakürek, E. Faruk Nafiz Çamlıbel. Arkadaşlar bu sorunun, yani bu edebiyat kökenli genel kültür sorusunun doğru cevabı da C şıkkında yer alan Ahmet Muhip Dranas olacaktır. Gene bir genel kültür sorusu olarak karşımıza çıkmıştır. Yine bir başka genel kültür ama biraz daha güncel olaylara yakın, yani tarih itibariyle güncel olaylara yakın bir genel kültür sorusu. UNESCO Yaratıcı Şehirler Ağı Programı çeşitli bölgelerden farklı gelir seviyeleri, kapasite ve nüfusa sahip şehirleri yaratıcı endüstriler alanında çalışmak üzere bir araya getiren bir girişimdir. Yaratıcı Şehirler Ağı yedi tema etrafında şekillendirilmiştir. Bu temalar edebiyat, film, müzik, zanaat ve halk sanatları, tasarım, gastronomi ve medya sanatları olarak belirtilmiştir. Bu programa müzik, müzik alanında iki bin on dokuz yılında dahil edilen şehir aşağıdakilerden hangisidir? A. Kırşehir, B. Edirne, C. Nevşehir, D. Şanlıurfa, E. Eskişehir. Arkadaşlar bu sorunun da doğru cevabı A şıkkında yer alan Kırşehir olacaktır. Kırşehir'den çıkan müzik üstadlarımız ya da müzik adamlarımız zaten bu sorunun doğru cevabının Kırşehir olmasına sebebiyet vermiştir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, son sorumuzda güncel olaylar sorularına da bir bakmış ve bitirmiş olalım. Evet arkadaşlar, son sorumuzda güncel olayları da bitirmiş olalım. Bakalım bu son soruda ne sorulmuş bize? Bir genel kültür sorusu görüyoruz. Osman Hamdi Bey tarafından bin sekiz yüz seksen yılında yapılan ve iki bin on dokuz yılında Londra'daki bir müzayedede altı milyon sterlinin üzerinde bir fiyata satılarak en pahalı Türk tablolarından biri olan eser aşağıdakilerden hangisidir? A. Kaplumbağa Terbiyecisi, B. Beyaz Vazoda Çiçekler, C. İki Genç Kızın Türbe Ziyareti, D. İstanbul Kadını, E. Kur'an Okuyan Kız. Arkadaşlar bu sorumuzun doğru cevabı da E maddesinde yer alan Kur'an okuyan kız olacaktır. Dolayısıyla bir genel kültür sorusuyla güncel olayların son sorusu da karşımıza çıkmış durumdadır. Umut ediyoruz ki arkadaşlar hepiniz vatandaşlık derslerinde başarı sağlamışsınızdır. Bu soruların hepsini doğru olarak cevaplandırmış ve memur olma yolundaki emin adımlarla bir adımı daha gerçekleştirmiş olmuşsunuzdur. Hepinize başarılar diliyoruz. Teşekkür ederiz.